Var. Şu şarkı kız isteyen kim?
Ben. Ben istiyorum, verebilir mi?
Bana versene. Şunu kesip vereceğim.
Onun çarmı benim. Onun
İsmin ne?
40 yıldır bu mahallede kendi halinde yaşarken
Alabilir mi?
Aldım.
Hadi. Yap bir şey.
O da öldü.
Hadi ben.
Abi öldüm abi. Abi ölüyorum. Abi amına koyayım ölüyorum.
Lan ben de ölüyorum, dur ya.
Kaçtım ben. Uçurdum Saracan'ı. Tamam ben babayı kesiyorum. Babayı kesiyorum.
Öldü, Saraç öldü. İtem bitmedi.
İşte görünmez biliyor, tıklıyor. Sileceği yere kadar tıklıyor. Sen sıfır yapıyor işte. Set sıfır atıyor. Kaç kaç kaç, geliyor geliyor. Grington'dan kaçıyor çünkü bütün server'ın anasını sikiyor.
Kestim lan. Grington inşallah izlemiyordur.
Ağaçı mı kestin ki? Niye izlemiyorsun?
Ne bileyim oğlum, ben kalkan arkası vuruyorum adama.
Siktir git.
En kolay.
Of adam var ya çok yavaş. Ya hile diyemez buna. Bak vuruyorsun yani. Şu an full gibi.
Oo abi hepsini alamadın abi. Abi aldım.
Aldım.
Abi buraya geliyorum. Adam at. Helal abi.
Ben kaplumbağa alt oynayacağım da.
Hasan abi.
Öldürdüm.
Kesti kesti kesti. Kesti. Kesti kesti lan.
Wonder.
Bende var abi, istiyorsan vereyim. Örümcek efendim. Abi neresi bakmıyorlar. Örümcek. Kestin abi.
Peki nerede amına koyayım? Yerini görmüyorum. Aa.
Tracer yok mu?
Neresi karışık?
O Hasan abi burada.
Kestim.
Abi neresi karışık?
Aslanlar
Benim ben. Benim ben.
Kimdi lan depo hesap?
Git.
Ki adın Leyla, bir o kadar meşhur bir endamla. Aşk nerede sen orada. Alımlıyız tamam da lütufkar hep tavırlar. Sana kolay belki bu olanlar. Aslanlar cihanlar kendi eşrafından. Duyduk ki adın Leyla, bir o kadar meşhur bir endamla. Aşk nerede sen orada.